Uluslararası Geleneksel Kahramanmaraş Ağustos Fuarı için hazırlıklar tamamlandı. Fuar, Kahramanmaraş'ta depremin izlerini silmek, vatandaşların moral ve motivasyonunu artırmak ve esnafa can suyu olmak için düzenlenecek.
20 yıl aradan sonra Kahramanmaraş Ağustos Fuarı'nı yeniden hayata geçiriyoruz.
9 Ağustos Cuma günü kapılarını misafirlerine açacak fuarda 14 konser, 5 açık hava sineması, 5 çocuk tiyatrosu, Süheyl ve Besto Uygur'la Şahane Pazar, Luna Park, geleneksel Maraş oyunları ve alışveriş alanları katılımcılarla buluşacak. Usta sanatçı Kıraç da fuarda konser verecek. Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Fırat Görgel fuarın şehre renk katacağını söyledi.
Ben tüm hemşerilerimizi, çevre illerimizdeki hemşerilerimizi bu fuara bekliyorum. Gerçekten Kahramanmaraş'ımızın tanıtımı için, hemşerilerimizin moral motivasyonu için güzel bir fuar olmasını diliyorum.